Merhabalar, iyi hafta sonları. Çok sıcak bir pazar günü. Biraz geç uyandım. Videoda biraz geçe kaldı. Bir yandan da Wimbledon finali vardı. Novak Djokovic ve Carlos Alcaraz. Ona daldım açıkçası. Ama günü bitirmeden videoyu çekmek istedim. Her pazar olduğu gibi bu pazarda yine bir saat tanıtımı, saat paylaşımıyla sizlerle birlikteyim. Bugün bir değişiklik yaptık. Uzun zaman sonra Japon saatlerinden vazgeçtik ve koleksiyonumda olan, uzun süredir koleksiyonumda olan bir Tissot'la, Tissot PRX tanıtımını yapalım istedim. Bu saat 2021 yılının favori saatiydi. 2021 yılına damga vuran bir saat oldu. Bütün kanallarda öne çıkan, paylaşılan bir saat oldu. Birkaç farklı modeli var. Hem kadran rengiyle hem çalışma mekanizmasıyla birkaç farklı modeli vardı. Ben o dönem bütçeme en uygun gelen, uygun fiyatlı olan Tissot PRX'i satın alabildim. Kadran rengi o zaman da çok hoşuma gitmişti. Şimdi de çok hoşuma gidiyor. Bu lacivert kadranlar, siyah kadranlar, evet son zamanlarda çıkan Tiffany Blue'lar ya da sarı kadranlar, pembe kadranlar kadar dikkat çekmiyor olabilir ama bunlar zamansız saatler. Yani bu sene moda olan seneye olmayabilir. Fakat bu saatleri uzun yıllar takabilirsiniz ve bu renkler uzun yıllar kolunuzda moda olarak kalabilirler. Sırıtmadan kullanabilirsiniz. O konuda gönül rahatlığıyla lacivert, siyah, beyaz kadran saatlere sahip olabilirsiniz. Ben bu sebeple bir lacivert kadranlı Tissot PRX almıştım. Bu saat 70'lere vurgu yapan, 70'lerin retro tarzını yansıtan bir saat. Çelik kasalı bir saat. Tissot tabii çok eski bir marka. 1850'lerden bu yana kurulmuş olan bir marka ve yüksek kaliteli saatler üretiyor. Bu saatte de en uygun fiyatlı segmenti seçeneği olmasına karşın bu saatte de bu kalitesinden vazgeçmemiş. Nedir bu kaliteyi yansıtan unsurlar? Bir kere bu saati öne çıkartan en büyük şeylerden biri şu dikdörtgen tasarımı, kadranın dikdörtgen fıçı şeklindeki tasarımı ve şu gördüğünüz bileklikteki, evet bilezikteki bu fırçalama teknikleri.
Saatin kadranındaki fırçalama teknikleri, yani çok güzel bir işçiliğe sahip bu saat. Gördüğünüz bu bilezik zaten farklı bir tasarım. Kolay çıkartılıp takılabilen bir tasarım ama bunun yanında dediğim gibi saati en önemli öne çıkartan faktörler işçiliği ve yüksek kaliteli olan öğeleri. Nedir bunlar? Mesela bu saat Japon saatlerinde 10-15 bin segmentini geçmedikten sonra bulamadığımız bir safir cama sahip. Safir cam, safir kristal bir cama sahip ve çizilmeye oldukça dayanıklı. Ayrıca suya, toza dayanıklı bir cam ve materyal. Bu saatin de içinde fosforlar süperlum olarak geçiyor ve gece oldukça güçlü bir fosfor veriyorlar. Bunların hepsi tabii kaliteyi etkileyen, fiyatı da etkileyen faktörler. En önemlisi bahsettiğim gibi işçiliği. Saatin iki modeli var demiştim, farklı modeli. Bunlardan biri bu gördüğünüz kuarts saat. Yani bu bir pilli saat. Tissot'un PRX modelinin pilli bir saati. 2 yıl garantisi var. 40 milimetre çapı var bu saatin ve 130 gram ağırlığında. Bir de bu saatin benzer ama içindeki kadranı daha böyle nokta nokta işçiliği daha fazla bir kadran olan Powermatic 80 modeli var ki o saat otomatik bir saat. Yani kolunuzun hareketiyle rotora enerji, arkadaki mekanizmaya rotora enerji veren ve 80 saat boyunca bile bileğinizde olmadığı durumda dahi zamanı doğru gösterebilen bir saat. O tabii ki fiyat olarak tahmin edeceğiniz üzere daha pahalı bir saat. Bu daha uygun fiyatlı olduğu için ben bu saati almıştım. Her iki saatte 100 metre su geçirmezliğe sahip, 2 yıl garantiye sahip. Şu gördüğünüz uzunluk, şu iki mesafe 39,5 milimetre. Çapı ise söylediğim gibi şu arası da 40 milimetre bir çapı var. Bilekte oldukça hoş duruyor. İnce ve kalın bilek hiç düşünmeden her iki bilekte bunu kör alış yapabilir ve takabilir. Hiçbir şekilde sırıtmayacaktır. Bunun dışında saat tabii ki İsviçre bir kuars mekanizmaya sahip. Bileklik değişimi oldukça kolay ve şu gördüğünüz toka tasarımı da şöyle görebilirsiniz. Şuradan basayım. Kelebek toka tasarımı dediğimiz düğmeli toka tasarımı var. Şöyle tekrar saati kapatayım. Ben hala gördüğünüz üzere şöyle çıkartayım. Şeyi çıkartmamışım. Hala üzerinde şeyleri var, naylonları var. Şöyle bir de bileğime takarak saati size göstereyim.
Şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz üzere bilekte oldukça şık duran ve herkesin fark edeceği lüks segment bir saat. Saat 3 yönünde küçük bir tarih penceresi ve yine saat 3 yönünde hem tarihi hem de saati ayarlamanıza yarayan bir ayar kolu bulunmakta. Bilekteki duruşu böyle. Bileziğin duruşunu göstereyim. Şunu size şöyle netleyeyim. Şöyle. Şöyle gösterdim. Bir de saatin arka kapağını göstereyim size. Bu saatin arkası şöyle çelik bir kapak var. Dolayısıyla içteki mekanizmanın çalışmasını göremiyorsunuz. Zaten otomatik değil, kuars bir saat olduğu için o mekanizmanın çalışması çok da ilginizi çekmeyecektir. Kuars bir saat olduğu için gördüğünüz üzere saniyenin atışı da böyle kayarak değil, adım adım bir atışı var. Bu saat Tissot'un PRX'in en uygun fiyatlı modeli dediğim gibi. Şu anda galiba piyasada 13.000 liralar seviyesine bulmanız mümkün. Ben tabii ki hem teknik özelliklerini hem de saatin fiyatını videonun içerisine yerleştireceğim. Bu fiyat gamında safir camlı, oldukça şık bileziğe ve fırçalanmış detaylara, iyi bir işçiliğe sahip olan, bileğinizde zamansız uzun yıllar kullanabileceğiniz bir saat olarak öne çıkıyor. Eğer bütçeniz biraz daha varsa size önerim bu saatin Powermatic 80 modelini satın almanız. O dediğim gibi hem otomatik mekanizması 80 saatlik güç rezervi ile birlikte bu saati daha da öne taşımış oluyor. Ama bütçeniz el vermiyorsa, sadece bilekteki şıklığına önem veriyorsanız, pilli makine, kuars makine beni rahatsız etmez diyorsanız ki bu İsviçre kuars bir makine. Yani zaman tutması ile ilgili en ufak bir şey aklınıza gelmesin. Bir problemi yok. Uzun yıllarda pil ömrü dayanabiliyor. O zaman bu modelini satın alabilirsiniz. Bu saatin de Tiffany Blue rengi var. Pembe somona yakın bir rengi var. Ama ben dedi siyahı var. Altın rengi var. Artık Damian Lillard koleksiyonu içi siyah kadranlı olan. Farklı farklı içi siyah olup kenarları bezeli bronz olan bir rengi de var. Dolayısıyla farklı farklı seçenekleri var. Onların da görüntülerini bulursam eklerim videonun içerisine. Ama zamansız, klasik, uygun fiyatlı, İsviçre kaliteli, safir camlı, güzel işçiliği olan bir saat istiyorsanız da size Tissot PRX'in bu modelini tavsiye edebilirim. Hepinize teşekkürler. Tekrar Görüşmek üzere. İyi haftalar. Ailelerinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.